Merhaba arkadaşlar bugün ben Volkan tek başıma FIFA oynayacağım şimdi ben ilk bir takımımı seçeyim, pardon 2023 oynayacağız evet ben uzaktan gole ve broşata güldüğünü bakacağım akrep broşunu öğrendim ama çok bilmiyorum şimdi ben adres karşı takımı kötü takım seçmem lazım çünkü şey yapmam lazım broşata uzaktan gole şey yapmam lazım golleri. Great to be with you, and I don't think anybody is going to complain especially about the, for us. In the commentary position and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson and getting ready for a potentially thrilling. Whoa, whoa. Stuart, what are your expectations for today? Well thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great playing surface, and a And with a real chance. Ya nereye attı ya? <laughs> Kaydı tutar. Messi da vurdu Messi ya. O kadar Messi kötü değil ama ya. <laughs> <laughs> Oo, gola <bakar. gülüyor> oh. Mükemmel bir Benzema Uzaktan gol vurdu Çok güzel vurdu bu arada Harika bir gol. Ben zaman vurur, ben zaman sert de vuruyor ya. Yani. Bu gelir mi? Ya yani niye adamın önüne geçiyorsunuz ya? Fal. Ben yapmışım. Aa o çok güzel bir gol. Abone ve like atmayı unutmayın. Çok güzel gol onun için de Benzema için haberi. Hadi. Oha. Lan atacaklar. Atamaz. <laughs> Oo, direkt patladı. Gördünüz mü? Doğrudan da abarttım. Şimdi Rocha'da golü gelir mi? Zor ya. Messi mi oldu ya? Messi yavaş vuruyor ya. En iyi, en sert benzeme vurur takımda. Ronaldo yok haberiniz olsun. O <laughs> Ol, gol zannettim. Allah <laughs> Allah Allah Allah. Gol mü değil? Kaleci de iyi sanki. Sanki iyi değil de nasıl kurtarıyor? Uzaktan çekmem lazım. Akımı salmam. Ya Messi çok yavaş şuraya bana. Haydi bebek yok. Messi sevenler abone olsun, Ronaldo sevenler like atsın. Ben Ronaldo'cuyum. Dünyanın en iyisi Messi, dünyanın en iyi futbolcusu Messi ama evrenin en iyisi Ronaldo. Well, Tabii La küçük meşhur ya bu ne ya? Vuruşa bakın. Bir de benzer vuruşuna bakın, bekleyin. Bu Messi'ndi. E benzemeye ver benzemeye. Bir de mezemekine bakın. Hangi çizgiden <laughs> sertti ya? Bir <Siz gülüyor> ya. Allah ben... ben... küçük meskul ne? Enişte ne yapıyorsun? Ah oh be. Kaldı kurtardı. Well, <laughs> Oooo. Kaleci gömdü içine kalemi. Kaleci yok oldu bakın. Kaleci yok oldu. So ne zaman çok iyi Space for disappointing Buna vuramadı. Messi hiç vuramıyor yani. Bu vurdum da atıyor da yani. Messi bebek var gibi vuruyor. Ya her şeyde işte kurtardı bunlar da Messi vurdu. Messi bu sefer iyi vurdu. Bunu bir şey diyemem. Yani. Kaptan. Bakayım mı? Ha bir bir Mehmet varmış. Sağ ol. Hele kaleci. Ya bu defans kaleci gibi defans. So, defanslar right? iyi ya. Her topu atlıyorlar. Köpek gibi. Köpekler galiba o zaman. Hayır. Kopa ne yaptın? Pop. Bitir hakem bitir. İki sefer ikisine benzeme Kaptan golleri çok severim. Baba. Ya bu ne ya? Kayıcı mısınız siz? Bu neysiniz ya? Well, no bu arada hiçbiri ile değil. Ben ile oyun oynama haberiniz olsun. Söyleyeyim. Hile çok kötü bir şey. Kimsen, kimse kimse Hile yapmasın. Adidas takımında böyle bir şey var. FIFA 2023'e girin görürsünüz. Ama uğraşmanız lazım. Ben zor buldum. Bu zor bir ya? Öyle değil ama görürsünüz. <laughs> bir tam şu çektiler onu kurtardık. Tam <laughs> <Ba, ba, ba. gülüyor> kim roşada da kim deme arkadaşlar. <laughs> koş ama mesela koş ha, geriden çekeceğiniz ya Çalınç hani. bu uyy <laughs> <Gördüm. gülüyor> Abi bir at roş atar boşa taşıdım ben. Roşa tane Sarı kart verecek. Şöyle evet, tam geçir Geçirme. Defansa gelemez bunlar. <laughs> Nasıl kurtardım? in the way well let's see what they have in store for them on the bridge ah, really. a good counter attack in the making but very alert to bending. and moving through the gears now yeah i are lucky there. yeah you try his luck here <laughs> a long distance effort and a highly respectable one to surprised everybody, including Hayır. Hala lan kaycı. be. Neyse artık. Kaycı kim ya? baba. Bla, bla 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 Ya sen ne yaşıyorsun ya? Ya Tay ne yapıyorsun? Hep kes ya. Siz demedim. Neyse, <laughs>

Ya oğlum nasıl oraya gidiyor ya? <laughs> <yükleyeceğim de yenilirse gülüyor> ya. Yine uzaktan şu çekeceğim de yenilirsek var ya. Ki bir haberiniz <laughs> de Şey yok çaktım şey Oyna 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 oyna. <laughs> Ya başlayacağım ya. Lan yedirmeyin lan. Vay yiyeceğiz lan. Gel ayağımı kır. <laughs> ya oğlum iki iki ya bu ne? Uzaktan şu çekiyoruz da yeniliyoruz var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Lan uzaktan şu çekeceğiz de yenmek diye bir şey var mı? Bir tane yakından vuracağım, kızar mısınız? Çenge, hadi penaltılar yapacağız. Bakalım, Kim penaltılar iyi. Bak, daha iyi. Ben yeni, ya, ye yiyeceğiz ye la. O İstanbul Super ne kadar iyi oynuyor. Bu da gol. Olmadı. Simple that, Evet out. A weighted olduğu için bir şey çok iyi oynayamıyoruz. Challenge çünkü çalış. Kendime görev verdim onu tamamlayacağım. Ama uzaktan şu iki tane attım yeter. Ha kimi? Hop ayaksız. Ayaksız mı böyle dışarı? Ya ben neden bu kadar ilginç oynuyorum? Ne beraber kaldık. Evet. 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 Abi dördün ne alakası beraber bitireyim mi? Hayır klasik yaptım ben oynamayacağım. Allah klasik ben sevmiyorum. Hadi ya Bit Bitirip geliyor Merhaba arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben zama 2 gol de sizin için. Cabo te amo, bye bye.